Arkadaşlar gerçel sayılar iki testinin birinci testiyle devam ediyorum. Birinci sorumuza bize bir düzgün altıgen vermiş ve altı eş parçaya bölmüş. Boyalı bölgeden alanları toplamının tüm bölgenin alanlarına oranını sormuş bize. Zaten tüm bölgenin alanı nedir? altı tane. Bunlardan kaç tanesi? dört tanesi taralı olduğuna göre cevabımız iki bölü üçtür. İkinci sorumuzda A B C eşkenar üçgenin iç bölgesi eş parçalara ayrılmış. Buna göre boyalı parçaların alanları toplamının şeklin toplam alanına oranı hangisinden büyüktür demiş. Şimdi öncelikle şeklin tamamında nedir? Burada on altı tane üçgenimiz var ve bunlardan altı tanesi taralı. Yani buradan nedir? üç bölü sekiz oranına ulaşırız. Bize bunu sormamış da hangisinden büyüktür diye sormuş. Bir kere üç bölü sekizden büyük değil. Buraya baktığımız zaman isterseniz bunları paydalarını eşitleyerek büyüktür küçüktür diye kararlaştırabiliriz. Paydayı dört ile çarptığımızda nedir? dört bölü sekiz gelecek ve üç bölü sekiz bundan büyük değil. beş bölü sekiz sayısı üç bölü sekizden yine aynı şekilde büyük kaldı. Bizden bunun büyük olmasını istiyor. Buraya baktığımızda altı bölü sekiz gelecektir. Burası da olmaz. Buraya baktığımızda nedir? iki bölü sekiz. Evet, üç bölü sekiz sayısı iki bölü sekizden büyüktür. Üçüncü sorumuzda tüm şekiller kendi içlerinde eş bölgelere ayrılıp belli bölgeleri boyanmıştır demiş. Buna göre iki şekil arasındaki işaretleri yerleştirmemizi istemiş. Öncelikle kesirlere bakalım. Burası nedir? dörtte birdir. Buraya baktığımız zaman da dokuz taneden iki tanesi taranmış. Şimdi bunların karşılaştırabilmemiz için paydalarını eşitlersek daha güzel olur. Bunun paydasını dokuzla genişlettiğimizde dokuz bölü otuz altı, dört ile genişlettiğimiz zaman da sekiz bölü otuz altı olacaktır. Ve nedir? Burası daha büyüktür. Bu kısma baktığımız zaman dörde dört olduğu için on altıda dört yani bir bölü dörttür oranı. Bu kısma baktığımız zaman da nedir? sekiz taneden iki tanesini taramış. Burası da bir bölü dört olduğuna göre birbirlerine eşittir. Üçüncüye baktığımız zaman ise burada dokuz tane üçgenden üç tanesi taranmış, yani bir bölü üç oranımız var. Buraya baktığımız zaman da altı taneden üç tanesi taranmış. Burada da nedir? bir bölü iki. Ve bir bölü iki sayısı zaten bir bölü üçten büyük olduğuna göre burası büyüktür deriz. O halde sıralamamız nedir? C şıkkındaki gibi olacaktır. Dördüncü sorumuzda sayı doğrusunda bize eşit aralıkları ifade etmiş. A ile B'nin arası, B ile C ve C ile D'nin arası. Buna göre B noktası ve C noktasını ifade etmiş. C eksi D arası üç dört parçaya ayrıldığına göre X hangi sayıyı ifade etmektedir? Şimdi öncelikle şurada bunları karşılaştırabilmemiz için paydalarını eşitleyerek bakalım. Bunun paydasını üç ile genişlettiğimizde burası nedir? on iki bölü dokuz olacaktır. Yani B ile C arasında dört bölü dokuzdan on iki bölü dokuz olduğuna göre arada sekiz bölü dokuzluk kadar bir fark var. Aynı şekilde o zaman burada da sekiz bölü dokuzluk kadar fark olacaktır. Burada baktığımız zaman dörde böldüğüne göre demek ki her bir birim arası iki bölü dokuzluk kadar farktır. Şimdi burasının on iki bölü dokuz olduğunu biliyoruz. bir, iki ve üç tane bölüm olduğuna göre o halde bu nedir? Burada toplamda altı bölü dokuzluk kadar ilerlemiş. on iki bölü dokuza altı bölü dokuzu eklediğimiz zaman nedir? on sekiz bölü dokuz yani iki sonucuna ulaşmış oluruz. Demek ki x değerimiz ikiymiş. Beşinci soruda Yeliz yirmi dört parçadan oluşan manzara resimli bir yapbozun parçalarından bir kısmını aşağıdaki gibi yerleştirmiştir. Buna göre yerleştirdiği parça sayısının kaç katı kadar daha parça yerleştirdiğinde yapbozu tamamlamış olur. Şimdi yirmi dört parçadan oluşuyor. Burada kaç tanesi yerleştirilmiş? üç, altı, dokuz tanesi yerleştirilmiş. Şimdi yirmi dört taneden dokuz tanesini yerleştirdiyse o zaman on beş tanesini daha yerleştirmemiş. Dolayısıyla yerleştirdiği parça sayısının yani dokuzun x kadar katı kadar daha parça yerleştirdiğinde, yani dokuzun x katı kadar daha yer, e, parça yerleştirdiğinde on beş sayısını bulması gerekiyor. Çünkü yerleştirdiği parça sayısının kaç katı kadar daha yerleştirirse yapboz tamamlanmış olacak. O yüzden buradaki bizden x'i istiyor. X'i tek başına bırakırsak on beş bölü dokuz, üçe böldük beş, üçe böldük üç geldi. Yani yerleştirdiği parça sayısının beş bölü üç katı kadar daha parça yerleştirdiğinde on beş parça daha yerleştirmiş olacak ve yapboz tamamlanmış olacak. O yüzden de cevabımız beş bölü üç olacak. Altıncı sorumuzda sayı doğrusunun A ve B değerleri arasında aşağıdaki kesilen hangisi yer alabilir demiş. Hemen paydalarını eşitleyelim. on iki olduğuna göre burayı da dört ile genişlettim. sekiz bölü on iki gelecektir. Şimdi paydalar eşit olduğuna göre beşten sekize kadar o ilerlediğinde nedir? altı bölü on iki, yedi bölü on iki şeklinde gidecek. Buna göre hangisi yer alabilir demiş. altı bölü on ikiye baktığımızda direkt sadeleştirdiğimizde zaten bir bölü iki sonucuna ulaşırız. Yedinci soruda aşağıdaki şekilde Merve'nin ve Sümeyra'nın sahip olduğu bozuk paralar ve her birinin ağırlıkları gösterilmiş. Her ikisi de kitapçıdan otuz altı T L olan kitaptan birer tane alıp ödemeleri bir T L ve elli kuruşluk madeni paralarla yapıyor. Buna göre Merve'nin ödediği paraların toplam ağırlığının Sümeyra'nın ödediği paraların toplam ağırlığına oranını sormuş. Şimdi ikisi, ikisi otuz altı T L'lik kitap alacak. Merve'nin bir T L'lerin her biri dokuz gram, Sümeyra'nın elli kuruşlarının her biri altı gram. Dolayısıyla Merve'nin ödediği toplam paraya bakalım o zaman. Merve dokuz T L için o zaman otuz, otuz altı T L için bir T L'liklerden otuz altı tane bir T L'lik verecek. Dolayısıyla bir tanesi dokuz gram olduğuna göre otuz altı çarpı dokuz gram Merve'nin verdiği paraların toplam ağırlığı olacak. Bunun ağırlığının Sümeyra'nın ödediği paraların toplam ağırlığına oranı demiş. Sümeyra'nınkilere bakalım. Şimdi otuz altı T L için elli kuruşa o zaman yetmiş iki tane elli kuruş vermesi gerekiyor ki e, toplam otuz altı T L vermiş olsun. Bir tane elli kuruş altı gram olduğuna göre yetmiş iki tane e, elli kuruş o zaman yetmiş iki çarpı altı gram gelecek. Sadeleştirelim. Buradan iki geldi. üçe böldük iki. üçe böldük üç geldi. Buradan üç. iki çarpı ikiden de dört oldu. Dolayısıyla ödedikleri paraların oranları üç bölü dört oldu.
sekizinci sorumuzda aşağıdaki grafikte bir haftada hafta başından o günün sonuna kadar yapılan toplam ürün satışlarını göstermiş. O halde e, hafta başından günün sonuna kadar dediğine göre o zaman nedir? Pazartesi x kadar e, satış yapıldıysa salı günü nedir? Toplam kırk kadar. Yani o zaman salı gününe aslında düşen nedir? kırk eksi x kadardır. Çarşamba gününe düşen nedir? Y'den bu kadarın çıkarılmış olması demektir. Şimdi bakalım salı gününde yapılan satış miktarı yani kırk eksi x, pazartesi gününde yapılan satış miktarının üçte biri. Yani o zaman şöyle diyelim, kırk eksi x'in pazartesi günü yapılan satış x kadar oranı bir bölü üçe eşitmiş. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda burası nedir? yüz yirmi eksi üç x eşittir x'ten dört x eşittir yüz yirmi ve x değerimiz buradan otuz gelecektir. Şimdi x otuz olduğuna göre o zaman salı günü aslında on tane, on tane yapılmış demektir. Çarşamba gününde yapılan satış miktarı salı gününde yapılan satış miktarının bir bölü ikisi. Şimdi çarşamba günü o zaman nedir? Y'den salı gününe kadar kırk yapıldıysa Y'den kırkı çıkartmamız gerekir. Salı günü o zaman bu şekilde ise çarşamba günü satış miktarı yani Y eksi kırk salı gününde yapılan satış miktarının bir bölü ikisi kadar. Salı günü ne kadar yapılmıştı? on eşittir bir bölü iki. Burada yine şöyle yapalım, sadeleştirmemizi yapalım. Buradan o zaman direkt nedir? Y eksi kırk eşittir beş ise Y değerimiz de kırk beş çıkacaktır. X değerini zaten otuz bulmuştuk. X artı Y'nin toplamı da yetmiş beş olur.